Tabi yavrun tohumu neyse. Evet selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Valorant'tayız. Valorant'a girek dedik yıllar sonra 1,5. Kaç yıl oldu lan Rüzgar?
1,5
Sen çocuktun ya. Ama hala çocuksun yani.
Ya.
Demek ki fazla uzun olmamış. Ha ha ha. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yayınlarda da oynayacağız. Oy, FPS zamanlarım geldi aklıma.
<chuckles> F5 zamanlarım ne ya?
Yıllar oğlum yıllar. Isınma ne zaman bitecek?
Birazdan biter.
30 saniye.
İnşallah arkadaşlar. Cumartesi muhtemelen Valorant yayınımız var.
25 saniyesi var.
Katılmayı unutmayın. Sizlerden de adamlar alabiliriz belki.
Adam mısın Burak?
Amına da mamına da.
<chuckles>
Ama iki pompalı öldürmesi lazım arkadaşlar. Selamlar selamlar. Selamun aleyküm ekibe bak. Nasıl mikrofon basılıyor?
Aleykümselamlar.
Basılıyormuş. Çünkü bu uçaklar ne yapıyor lan böyle? Ben mi yapamam? Ya abi şu bazukadan nefret ediyorum. Oynayamıyorum ben şu bazukayı ya.
Ben de nefret ediyorum ya. Adamları göremeden ölüyorum.
Eskiden olsa ne dizerdi. Bu ne lan, buradan geçiyor mu? Efe geçmiyor herhalde ya. Ne diyorsun?
Geçmiyor geçmiyor.
Sapık gibi niye deniyoruz o zaman?
<laughs> Bilmem.
Öl. Bak bak ölmüyor, bak bak bak. Biz olsak ölürüz şimdi. Ben daha kill alamadım ya.
Ha gelin Vandal oldu.
Güzel.
Arkam geliyor.
Bizimkiler daha bazukadan çıkamamış.
Gel artık.
Ay adamın resmini çizdim.
Ama oğlum adam solumdan bir türlü gelmedi la.
Ummun nasıl vurdu beni öyle ya? Adamı görmeden HS yedim.
Ne oluyor la? Herkes ölüyor. Şu adamı şöyle bir vuramadınız. Ay ananı avradını, hep solumdan ölüyorum ya. Bu harita yeni mi?
Aa ne oldu ya? Yok abi bayağıdır var.
Ben yoktum ama.
Biz yoktuk işte o zamanlar. Bizim için yeni Efe.
Ace attım la. Ay arkadaş arkamdan öldük.
Ay.
Güzel güzel güzel. İyi toparladık, iyi toparladık. Buradan nereden geçiliyor?
Abi adamlar tek atıyor ya.
Abi adamlar
Ya oha 95 vurdum adamı.
Adamlar Polat Alemdar. Elif yenge neredesin?
Aa bu ne?
Şu tırmanışta niye kaybediyoruz biz ya?
Salak.
Abi geçen turu aldık.
Kazandığımız savaşı onu da beraber.
Kaybetme mahkumuz.
Yok abi kazandığınız yazdı ya.
Bence berabereydi. Bir sayımız eşitti yani. Ay anan avradını. Şu silahı kim üretti lan?
Hayır onlar kazanmıştı.
Bu silahı üretenin kaynanasını...
<chuckles> OP'ye geçtik. Haydi bismillah.
Maalesef sniper'dayız.
Mustafa abi çekil arkamdan. Bıç atacak.
O ben değilim. O ben değilim.
Bıç atacak.
O ben değilim.
Sen değil miydin o?
Bendim.
Ben değildim.
<chuckles>
Ya arkamı niye kapatıyorsun Rüzgar?
Oğlum ben ona bıçak atmıştım ya.
Sarhoştum Safa abi sandım. Bu neyle açılıyor?
Senin yüzünden kaçamadım.
He, F ile açılıyor. Adam ne pompalı koydu.
Bu Chamber kim ya?
Benim. <chuckles>
Önümü kapayıp durmasan güzel olur.
O VS'de bana yaptıklarından sonra.
<chuckles>
Ya birader ya. Nereden gördün canını yediğim ya. İsme bak bir de Eko.
Beyler gerideyiz ha.
Vay Keko vay. Uşaklar neredesiniz? Geliyorum. Allahümme salli ala. Çekil lan sen kimsin?
Pompalı.
Oğlum hiç arkanıza bakan yok. Kar topu atıyor adam, ağzıma kar girdi.
Top
Soğuk la.
Karı mı girdi?
mu atıyor?
Kar topu atıyor. Kış vakti bir de şerefsiz ya.
Ha. Aa kafama geldi.
Ama kış vakti be şerefsiz ya.
Ben de kartopu atıyorum ha.
Ben de kartopu atıyorum da. Atamıyorum desek daha doğru olur.
Abi adam attım ya. Gördünüz arkadaşlar. Burada bir adaletsizlik, burada bir şerefsizlik, burada bir haysiyetsizlik var.
Aa çok çok kötü gidiyor.
Abi kar topu gidiyor mu? Gitmiyor bu arada.
Çok kötü gidiyor gitse de.
Adamlar şeyde ya pompalıda hadi. Enerji.
Oğlum solumda doğan kim ya? Abi adamlarda valek mi var Eko'da falan? Yani ben anlamıyorum.
Hı.
Soluma döndüm an adam geliyorlar. Abi en nefret ettiğim şey ya. Abi sana söyleyeyim mi?
Adamları çalım attım lan.
Yani bu oyunun mekanikleri bok gibi bu arada. Yok abi gitmiyor ya.
Ah, yedim. Rüzgar 20 kilo olmuşsun.
Ya, o birinci mi?
Vay be Rüzgar. Taşıyorsun bizi be.
Rüzgar oyunu öğrenmiş.
<laughs> Bana öyle sıkarsın he bebeğim. Rüzgar oyunu öğrenmiş ya. Abisinin gülü ya. Gel bakayım Rüzgar.
Oha. Ben suya.
Rüzgar onları vurman lazım ama.
Nasıl yemedi ya?
Çekirgeyi salıverdim bebeğim. Niye vurun ölmüyor? Nasıl seni nasıl kurtardım Rüzgar?
Gerçek mi ki? Helal olsun.
Ya işte. Bıçağı kim geçti?
Daha kimse geçmedi ya.
İyi geçeceğiz şimdi.
Öl öl bebeğim öl.
Geçtik.
Bak benim sayemde fark attık görüyor musun?
Abi adama kaç bıçak atacağız ama ya. 75 lira lan, millet tek atıyor kasap bıçağıyla. Çükünü keserim gelin lan.
Birini kestim.
Sünnet ediyor.
Ananı satayım. Bunda saatlik olayı var mı arkadaşlar?
Var.
Yok.
Nasıl atıyor saatlik?
Var.
İyi vur, full mu vuruyor? Nasıl kazandık mı?
Saat basıyor.
Evet arkadaşlar, hak ettiğimiz yer aldık, birinciyiz.
Sağ klik basıyorum burada.
Bundan iki video daha çıkardık. Bok gibi oynadığım için videoyu yayınlamadım. Çaktırmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu ekiple cumartesi bir yayınımız olacak inşallah. Belki ileride VP falan dağıtırız. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bakacağız. Ama bu arada çekilişlerimiz var. CH3 veriyoruz. CH3 nedir diye soran arkadaşlarımız için Crusader Kings 3 Paradox oyundur. Oy 4'ü biliyorsanız yani Paradox'un oyunlardan bir tanesi Oy 4'ü vermiştik. Artık Allah kerim, bir sonraki oyunumuz ne olur bilmiyorum. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Kanalımızı takip edip bildirimleri de açarsanız bu çekilişlerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.